Ben sana bol bol güzel mesajlar atarım. Ay
Hadi lan. Hadi arabalar, hadi gençler, hadi. Hadi geç kaldık vallahi, hadi. Ha? Hadi gençler, hadi binin arabaya ya.
Oha be çüş brış. Oha. Oğlum yıkanacak şu an. Ben oynamıyorum arkadaş ya. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas hadi gel. Bir kere oynayalım şu. O kız için alırım. Hop devam et. Abi arka kapıyı açsana abi.
Ha Fatma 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 tuvalete git. Kral. Ha Fatma tamam geldi, Fatma geldi hadi tamam. Bin bin bin. Hadi kaç. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Hani laptop şey getirmeyecek mi laptopu? Getirdin mi?
Hayır.
O kimin?
Ben.
Ha. Haydin abi.